Merhaba arkadaşlar.
Şarkımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Prenses Afoş TV kanalında şu anda Afoş kütüphaneci olduğu kitaplarını fuarında tanıtırken Barbie'ler ise kitaplar için Afoş'un kütüphanesine gidecek. Hazır mısın Afoş?
Hazırız.
Hazır mısınız arkadaşlar? Hazırız. Şimdi ilk olarak Barbie annesi kızını alıp o kütüphaneye gelmiş.
Hazırız.
Merhaba Afoş Hanım, nasılsınız?
Dur bebeğinizi buraya koyayım.
Tamam, teşekkür ederim. Nasılsınız Afoş Hanım?
İyiyim.
Siz nasılsınız peki?
İyiyim. Size
Evet arkadaşlar, biz de iyiyiz. Afoş Hanım, ben kızıma bir tane kitap almaya geldim ama bize yardımcı olabilir misiniz acaba?
Tabii ki de olabilirim.
Tamam o zamansa bakalım hangi kitapları önerirsin benim küçük kızıma? Arkadaşlar bakın burada mega boyama kitabı. Yani bizim daha çok nasıl diyelim size?
Bunu ister misin?
Mega boyama kitabı. Bakabilir miyiz acaba içeriği hakkında neler varmış? Evet. Aa, küçük küçük ayıcıklar. Kızım ne dersin? Olur mu dersin? Afoş tanıt. İşte bakın burada şunlar vardı.
Şurada kitap var.
Evet, peki bunun içeriğinde...
Ayıcık.
Evet. Başka neler var Afoş Hanım?
Hayır var.
Ha, küçük Barbie'yi de konuş istersen de ki bak bunu beğendiysen bunu sana verebilirim.
Bu güzel değil. Bunu istemiyorum.
Tamam, başka hangisini istiyorsun de ki sen ona sor. Hangisini istiyormuş Afoş?
Bunu
Bunu ister misin de ki?
hiç de güzel değil.
Tamam. <laughs> Tamam o zamansa diğerini göster Afoş. Belki diğerini beğenir.
Ben köpek istemiyorum.
Hı, tamam.
<laughs>
<laughs> Onu istiyor muymuş?
Bunu istemiyorum. Ay da.
Aa, Afoş bütün kitapları koyuyor ama küçük Barbie beğenmiyor.
<laughs> Bunu istemiyorum.
Aa, ne oluyor ya?
Bunu da istemiyorum.
Acaba hangisini beğenecek arkadaşlar?
Bunu istemiyorum.
Sizce hangisini beğenecek?
Bunu da istemiyorum.
Ya sen hangisini beğeneceksin arkadaşım? Ne biçim bir çocuk oldun be?
Bunu da istemiyorum.
Evet, sıradaki.
Bunu da istemiyorum.
Ama başka kalmadı. Birini istemen lazım artık.
Bunu istemiyorum.
Tamam. Bunu mu istiyormuş? Tamam. O ne ya? Afoş gösterir misin? O ne?
Tırtıyı kardeş.
Aa arkadaşlar, Barbie tırt kitap istemedi annesi.
Bunu beğendim. Bunu istemiyorum.
Ya arkadaşım, ah onu da istemedi. Bakalım diğer hangisini istiyor?
Bunu istemiyorum. Bunu istemiyorum. Bunu da istemiyorum.
Acaba hangisini isteyecek Barbie?
Bunu istemiyorum.
Evet.
Bunu da istemiyorum.
Tamam, hangisini isteyeceksin artık, birini iste ya.
Bunu istemiyorum. Bunu da.
Kızım bir şey kalmadı ki yani. Şu an birini istemesi lazım ya.
<laughs>
Kız niye ağlıyorsun kız Cimcim Barbie? Barbie'mizin adı Cimcim Barbie. Hiçbir şey istemiyor. Acaba şu oyun hamurunu ister mi diye düşünüyorum ama. Bilemedim ki Afoş, sence ister mi?
İster.
E tamam o zaman ver bakalım Afoş. Bakalım o oyun.
Bu şeyi istemiyorum.
<laughs> Evet. Onu mu istedi? Yahu bir şey kalmadı Barbie. Sen ne istiyorsun? Ya annesi al bunu git. Annesi al bunu git ya. Bu hiçbir şey istemiyor. <laughs> Al bunu git. Tamam. Hiçbir şey istemeden gidiyor. Evet. Barbie'miz gidiyor arkadaşlar. Şimdi mor saçlı Barbie geliyor. Merhaba Afoş Hanım.
Senin çocuğun var mı?
Hayır, benim çocuğum var. Bir tane çocuğum var. Evet. Bu da benim çocuğum. Al bakalım. Merhaba Diki, hoş geldin. Küçük Barbie.
Merhaba çocuk.
Hayır, buraya bak. Buraya bak bir. Göster böyle. İstemiyor muymuş onu? Ama hepsini istememezlik yapmasın. Bazılarını istesin ki. <laughs> Ya niye ağlıyorsun Barbie? Sorsana bir kızım, de ki neden ağlıyorsun?
Neden ağlıyorsun? Ben kitabı istemiyorum. <laughs>
<laughs> Ne istiyorsun?
Evime gitmek istiyorum.
<laughs> Nasıl yani evine gitmek istiyorsun? Kitap istemiyor muymuş kızım? E ne olacak peki?
Orada istiyorum.
<laughs> Ördek yok de ki, ördek yok. Söyle.
Ay sana dinozor.
Al, al hadi al bakayım, al al de ki, al kaybol. Aşkım yavaş. Evet bebeğim, hadi bir tane şey alsın ama artık daha kitap almayacak mıymış?
Bunu istemiyorum. Lütfen, lütfen.
E ne istiyorsun sen de ki kardeşim ya? Aa, bunu istiyor mu Barbie?
<laughs>
İstiyor muymuş? Tamam o zaman hadi. Hadi kızım gel bakayım. Takıl peşime. Takıl peşime.
Gel, gel, gel.
Evet. Evet. Deniz, en sonunda küçük Barbie'ye, Barbie arkadaşımıza kitabı vermeyi başardık. Şimdi sırada makyajlı Barbie gelecek. Bakalım o.
Ben senin bebek için buldum.
Evet. Makyajlı Barbie geldi. Merhaba Afoş Hanım.
Bebeğin?
Yok, bebeğim değil aşkım o. O onun bebeği olamaz. Makyajlı Barbie geldi.
Senin bebeğin nerede bakayım?
Benim bebeğim yok. Ben bebeğim. Ben de konuşacaksın artık. Merhaba, ben resim yapmalık bir tane kitap istiyorum.
Ben onu tutacağım.
Tamam, konuş hadi bakalım. De ki hoş geldin. Nasılsın? Konuş onunla.
Ben bunu istemiyorum.
<laughs> O da mı bebek olmuş? Kız o da mı bebek olmuş kız? Makyajlı Barbie de bebek olmuş arkadaşlar.
Neden?
Kızım hayır, videomuz oyunla ilgili değil. Uyutmuyoruz Barbie'leri. Barbie'ler kütüphanede, sen de kütüphanecisin. Kitapları onlara satmak istiyorsun ya da işte onlara gösteriyorsun şunu al bunu al diye, tamam mı?
Bu istemiyorum ya. Çöpe atacağım.
Aa, evet. Diğerini istiyor.
Bunu da istemiyorum ya. <laughs>
Hangisini istiyorsun ya? Ya sen hangisini istiyorsun ya? Oyun hamurunu da istemiyor. Konuş aşkım ama.
Çok güzel bak.
Evet, dinozoru mu aldı o da? Hadi bak, diğer Barbie'ler de gelecek aşkım.
Kitap da istiyorum.
Daha diğer Barbie'ler var.
Kitap da istiyorum.
Tamam, kitabı da verdi. Afoş okulda yapmış olduğu boyama kitabını ona verdi. Şimdi diğer deniz kızı Barbie.
<laughs>
Bu da bunları aldı. Burada küçük Barbie'miz bunları aldı. Şimdi deniz kızı Barbie'miz geliyor. Merhaba Afoş.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
Ne istersin?
Ben bir tane boyama kitabı istiyorum ama var mı acaba?
Aa, ben panda istiyorum. Bir de kitap.
Tamam, pandayı al.
Bir de...
Evet, bir tane de kitap alacak şimdi. Bakayım. Aa, ne kadar güzel çizim yapmışsınız acaba. Evet, getir bakalım. Şimdi diğer Barbie'miz geliyor.
Çok güzel.
Merhaba lan Barbie. Merhaba de ki Afoş.
Merhaba.
Merhaba de bakayım.
Merhaba.
Merhaba, ben de bir tane tırtıl, bir tane kitap alabilir miyim acaba? Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Ne istersin? Ne istersin? Bundan?
Boyama kitabı istiyorum ya. Evet, evet, olabilir, olabilir. O evet, teşekkür ederim Afoş.
Teşekkür ederim ben de.
Evet, şimdi sırada sarışın deniz kızı Barbie var. Bakalım sarışın deniz kızı Barbie ile Afoş'un arasında geçen muhabbet nasıl olacak? Merhaba Afoş.
Merhaba.
Bana bir tane boyama kitabı verebilir misin acaba? Aa, ne kadar güzel. Bunun adı neymiş? Tatlı buzağı benekli. Evet, bu boyama kitabı olabilir. Evet, bu da olabilir. Aa, bu da olabilir. Sürbeli. Aa, bu da olabilir. Aa, uç paytak uç. O da olabilir. Aa, bu da olabilir. Hepsini alabilir miyim? Param yeter mi bunlara Afoş kardeş?
Yok.
Nasıl yok? Kız nasıl yok kız?
Biraz
Evet arkadaşlar.
birazcık dökeceğim.
Bunların hepsini ben aldım. Afoş, parayı veriyorum sana. Al bakalım paramı.
İstersen bunları buraya koyabilirim.
Tamamdır, koy bakalım. Evet arkadaşlar, Deniz Kızı Barbie de kütüphaneden aldı. Şu anda gidiyor. Afoş, teşekkür ederim bütün kitaplar için.
Ben de.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Bütün Barbie'ler bir şeyler aldı kütüphanemizden. Kanalımıza abone olmayı,
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.